Yani zaten bugün herhalde <clears throat> biraz bu mevzu üzerine konuşacağız ama hani 17 Ağustos üzerine Mısır konusunda dünya Müslümanları niye bu denli hissiz, yakışıyor mu diye. Zaten hissiz olduğumuz için böyle, emin olun. Birlikte rahmet vardır diye hadis miydi ayet miydi bilemedim. Ama birlikte rahmet vardır. Bu kadar bölündüğü için böyle zaten. Yoksa dünya coğrafyasını izlediğin zaman, şöyle baktığın zaman tesadüf müdür ya bu coğrafyanın? Bunun bir benzerini paylaşmıştım sizinle. 11 Eylül olaylarında Amerika'daki ikiz kulelere o müthiş patlama olduğunda Amerika'daki bir barda elinde içki şişesiyle kadının televizyona bakarak Amerika'daki patlamayı seyrederken "Oh my God, Beyrut gibi" lafı o gün nasıl duymuşsam böyle beynime kazınmış yani, aman Allah'ım diyor, Beyrut gibi. Yani Beyrut'ta ölür insanlar, bu bombalar Beyrut'ta patlar, oradaki insanlar ölebilir yani. Allah aşkına şu an evinizde evladınız vardır, eşiniz, kardeşiniz. Yarın sabah vurulduğunu bir düşünsenize. Empati yapmadan nasıl çözeriz biz bunu? İşte 11 Ağustos, 17 Ağustos. 17 Ağustos'u yaşadık değil mi? Bir gece yattık ve kalkamadık. Ya da yalnız kalktık. Kaç kişi var hala ailesini bulamayan, ölüsünü kaybını bulamayan kaç kişi var? Bütün bunların içerisinde o birlik olmadığı için işte bu oyunlar geliyor başa. Üzerinde oynanan oyunlar, para, o kadar, o kadar, o kadar. Yani o kadar mevzusu var ki bunun. Herkes çok biliyor, çok konuşuyor. Biraz evvel girişte sevgili kurdaki kardeşlerime söyledim. Tam 100 yıldır bu coğrafyanın tamamını karıştıran İngiltere'dir. Tamamını karıştıran. Ama bir kalem önde görmezsin bu adamları. O kadar akıllıca yaparlar ki bizimki kör gözüne parmak. O kadar akıllıca yönetirler ki bu coğrafyayı. Birbirimize kırdırmayı, kışkırtmayı. Seçimle gelmiş bir adama yapılmayan ekonomik yardım nasıl oldu da bir anda darbeci generale yapıldı? Hem de o milyar dolarları Muhammed Mursi'ye verseydi zaten Mısır'dan Mısır çıkardı. Hayır, orada yaşanmış bir şey vardır. O Hüsnü Mübarek'in ise 1978'lere dayanır bu. 78'lerde buralar oluşturulurken o Enver Sedat'lı dönemlerdir bunlar.
Oradan çıkan petrolün %70'i İsrail'e gider. Onun üzerinden Amerika paylaşırlar. Bu bilinen bir şeydir yani, çok gizli kapaklı bir şey söylemiyorum. Muhammed Mursi'nin en büyük hatası, belki de doğru yaptığı şey ya da kendisini bu ipe götüren şey budur işte. O benzini kapatırsan, o petrolün önünü kapatırsan onu sana yalnız yedirmezler. Geriye dönüp baktığınız zaman Ebulfeyz Elçi Bey'in ipinin çekilmesinin de aynı şey, Mavi Akım projesi vardı, hatırlayanlarınız vardır. Azerbaycan'da Ebulfeyz Elçi Bey Turgut Özal'la beraber bu benzinin, bu petrolün %30'u bana yeter. Ben bu lafı kulaklarımla duydum. %30'u kardeşim Türkiye'ye yeter. %40'ını da satarım, o da Azerbaycan'a yeter. Ama orayı da yedirmediler. Ebulfeyz Elçi Bey'i de petrol deyip geçmeyeceksiniz. Irak'ta ortalığın karışmasının sebebi budur. Dünyanın en büyük rezervlerine sahip ol. Mısır halkı perperişan, kendi petrolünü kullanama, sersefil ol. Gelir gelmez dedi ki, dur dedi, yani bu petrol önce bana lazım. Sonra da dediler ki onu sana yedirmezler. İşte Filistin'e gidip gidebildiğin tek kapı oydu. Muhammed Mursi'nin alındığı gün o tweet'i atmıştım. O kapıları kapatacaklar ve Filistin'e giden bütün kapılar kapanmış olacak. Aç deyince açacak, kapa deyince kapatacak bir mübarek aranıyor demiştim Hüsnü Mübarek'e atıfta bulunarak. Ne yazık ki böyle oyunlara geldiğimiz için, dini doğru düzgün tam anlamıyla yaşayamadığımız için o kadar çok sebebi var ki bir tane değil. Ama biz yine de dua edelim. Oradaki mazlum insanlar, mahzun insanlar. Yani bugün o çocuğu paylaştım. Hani özellikle de uzun tutturdum sayfadaki bir çocuğun gözleriyle çocuklara küçük mermi atarlar değil mi anne? Yüreği olanın yüreğini sızlatmaya yeter. Dünyanın şu gün elime bir şey verilse bana, hani bir sihirli değnek vardır ya, sihirli değnek verilse, dese ki al sana bir sihirli değnek, ne istiyorsan yap. Yeminle söylüyorum size, şerefimle temin ediyorum. Bütün dünyadaki insanların yüreğine sadece merhamet duygusunu vermek isterdim. Eğer ki dünyada merhamet duygusu olursa, bugünkü bu merhametsizlikler, bugünkü bu çirkinlikler asla ve asla yaşanmazdı. Evet, programın ortasında söylediğim gibi o coğrafyada insanlar birbirini kurşunla, topla, tüfekle, benim güzel ülkemde de biz birbirimizi dilimizle, dilimizden akıttığımız zehirle yiyoruz. Aramıza fitne sokmak isteyenlere Allah fırsat vermesin. Diğer taraftan kardeşimizin sözüne de cevap vermeye çalışalım. Kardeşim dedi ki, yakınlarının gazına gelip yamuk yapan arkadaşıma güvenebilir miyim? Fatma Ünsal. Şimdi yakınlarının gazına gelmek ya da Farklı bir ortamda yeni birileriyle tanıştığı zaman karakteri değişen insanlar vardır. Şöyle düşünün. İki tane delikanlı, üç delikanlı işte bir yerde üç tane falan kızla karşılaşmış olsunlar. Hemen biri de birine kesilmiş olsun mesela. O kızın gözüne gireceğim diye yanındaki 10 yıllık 15 yıllık çocukluk arkadaşının üzerinden dalga geçer. Bunlar kişiliği ve karakteri tam oturmamış tiplerdir. Yani onun üzerinde bu var ya bu diyecek falan. Kız da buna çok gülecek, o güldükçe bu yarılacak ama ne kadar şakacıyım diyecek ama bunca yıllık arkadaşını belki de öbür kızda gözü olan olmasa bile duygusunu yerle yeksan edecek tipler var. Ya da tam tersi, işte yakışıklı delikanlıları gördüler, karşı tarafı düşünelim, işte oradan bir tanesine kesilecek diye bu sefer yanındaki kız arkadaşının, kendi arkadaşının, belki çocukluk arkadaşının, sınıf arkadaşının üzerinden dalga geçerek prim yapacağını düşünür karşı tarafta. Oturmuş karakterlerin ve kişiliklerin yapabileceği bir şey bilmeyerek yaptıysanız eğer de yapmayın böyle şeyleri. Çünkü bazen senin en dibindeki arkadaşın senin aslında o her zaman yaptığın espriye çok gönül koyuyordur da seninle paylaşamıyor olabilir. Ya bir şey mi diyorsun işte kel, kepçe, bilmem ne, tırsık işte bir şey neyse ne takıyorsan bunlar çirkin ama takıyorsun. Sonra da de ki bir ara, ya kardeş işte ben sana böyle hani takılıyorum ya falan, rahatsız oluyor musun de. Çok samimi olarak söylüyorum bunu. Yani biz burada muhabbet ediyoruz ama eğer takılıyorsan, bu seni rahatsız ediyorsa söylemem. Ya orada da o samimiyete bir bak. Hani ya yok ya yok ya söylüyorsan söyle yok demek var. Ya yok umurumda mı git Allah aşkına, hani böyle hiç takmamış. Ama ne olursa olsun birbirinize güzel övücü, onun ruh dünyasını okşayan güzel şeyler söyleyin. Bir başka arkadaşınızı diğerinin yanında mahcup etmeyin. İşte yakınlarının gazına gelip yamuk yapmak. Hani dünkü o türküde söylediğimiz gibi hani ordunun derelerinde. Beni sana geçmişler diyor. Vallahi ben demedim. Gelen lafın da doğruluğuna bir bakın, teyit edin. Çok da açık olarak gidin söyleyin. Ya Mehmet'ten benim için böyle bir şey söyledim mi? Hatice böyle bir şey dediler ama ben konduramadım yani. Böyle bir şeyi sen söylemiş olabilir misin? O da dersin ki evet söyledim, sen böyle bir şey yaptın. Ya da yok ben böyle bir şey demedim. Çünkü bazen üçüncü kişiler girer ve fitne yaparlar arada. Radyomuzu yeni takip edenler varsa bu saatler benim zevzeklendiğim, biraz da haddimi aşıp akıl vermeye başladığım saatler gibi algılanabilir. Aramıza yeni katılanlar varsa bu ne anlatıyor, bir şarkı girsin falan diye düşünebilir. Kapanış konuşmalar biraz böyle oluyor, bağışlayın. Zaten 2 dakika sonra da program devredeceğim. Bugün kahraman şehir dışında olduğu için gelemeyecek. O yüzden de programın ardında kahramanı bekleyenler varsa bilsinler ki kahraman bugün yok.
Siz siz olun, kimsenin gazına gelip direkt muhatabınızdan duymadığınız bir sözü paylaşmayın. Asla ve asla. O yüzden de bilemezsiniz. O söz oradan çıkmamıştır. Sadece sizin aranızı bozmak için. Bunu siyaseten de yaparlar. Siyasette de zaman zaman bakarsınız gruplara, cenahlara, insanlar kendi aralarında böyle bir kopma yaşarlar. Birisi gider fitler, senin için böyle dedi, öbürüne gider senin için böyle dedi. İkisi de öyle bir şey dememiştir halbuki. Geçmiş tarihe dönüp baktığınız zaman Topal Timur'la Yıldırım Beyazıt Han'ın o istemediğimiz sonuca gelmesinin oyunun altında da bu vardır. Kimin olduğunu şimdi uzun uzun anlatacak değilim. Bu fitne hep vardır yani ülkemizin üzerinde, bizi birbirimize düşürmek adına. Küçük ölçekte insanlar arasında da vardır. 17 Ağustos bugün. Ölmüş olanlarımıza tekrar rahmet diliyoruz. Geride kalan acılı aileler değil, geride kalan acılı bir Türkiye'dir. Ama biz kendi çevremizi biliriz. Vefat edenler kadar sakat kalanlar da var. O günden bugüne yürüyemeyen, kolunun biri olmayan. Allah bir daha böyle bir acıyla bizi sınav etmesin. Bizim birbirimize kol kanat germemiz, bizim tek bir millet olmamız için de böyle acılarla bizi sınav etmesin. Dilerim deprem anında tek yumruk olan Türkiye, depremler olmadan da tek yumruk olma erdemini göstersin. Birbirimizi yediğimiz yeter. Olabildiği kadar birbirimizi sevmeye, birbirimizi saymaya, birbirimizi anlamaya özen gösterelim. Senin fikrini ben değiştiremem. Emin ol sen de benim fikrimi değiştiremezsin. O yüzden kendini boşuna internette, işte slogan sözlerle, kapak atma sözleriyle kendini boşuna yorma. Ama iyi bir örnek olursan senin yaşantın beni etkileyebilir. Bunca söz, bunca kelam boş. Eskilerin tabiriyle bırak diyor bir kepçe kal, yani söz olmayı, sen bir çay kaşığı hal ol bana. Halinle. İyi geceler Ankara, iyi geceler Türkiye, iyi geceler sesimin, soluğumun ve yüreğimin ulaştığı herkese ama herkese. Depremsiz, felaketsiz, afetsiz günlere. Yüreğimle. Ben gidiyorum. Ta ki pazartesi gecesi ömür vefa eder de sesimiz soluğumuz çıkarsa aynı yerde, aynı frekansta, aynı saatte.